Kızım defteri karalısın ya.
Merhaba arkadaşlar.
Bu defteri silsin.
Bugün sizlerle Kantır oynayacağız.
Bu da kullanabiliyor. Ben öyle alacağım şimdi ya.
Kantır oyn oynamanın yolu ben size göstereyim ya.
Ablam beni bana bu defter dedik ya şimdi ablam ona vakit geçir. O boya kalemlerinden falan verir sana.
Çık. Çık.
Kendi başıma oynayamışım gibi.
Bu da öyle.
Kantır oynayacağız biraz sonra.
Bu kaynanam geliyor ya kaynanam arkasından kaldı öyle aldı.
Hangi bölge?
Ne, anne kaynanam da anne diyor.
Şu bölge.
Televizyona.
Kantır oynayacağız.
Anne kulelerini getir de ben de kulelerimle oyna diyor.
Evet.
Koşuyor koşuyor ne nene nenesi nasıl görüyor ya. Koşuyor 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 kulelere koşuyor. Aa canım dedik ya.
İstiyor musunuz?
Kulelerin önüne.
Kantır oynayacağız.
Çekmiş haberleri kaynanam götürmüş. Ama bardağı gördü. Neyse abi büyük katkısı. Bak başlayacağım. Bir ay bu yaşıyor ya bu hasta. Ama da kale ya işte.
Kantır hangi silah? Tabii ki de benim Mesut abimin tabancasını alırız yani.
Devirme, devirme. Devirme suyu dökülmesin. Devirme.
Ben bu ben bardakları böyle daha çok kullanmayı istiyorum bunları.
Yani söyleyin yani benim Mesut abim
Bunlar çok
şimdi oynayacağız.
Tamam.
Arkadaşlar e,
Ben de oynayayım mı?
Bayıldım.
hadi ya bir de çıkıyorum. Şimdi bana bana abone olun, abone olmak üzülürüm.
Boya mı yapıyor?
Bak şimdi TikTok. TikTok'ta hesabım var. TikTok'ta ki hesabım orada da.
Zümra saçını başını Zümra.
Tamam mı? Sonra e, bir sürü abone olun da ben yani ailemizi büyüyelim.
Zümra saçını Zümra.
Büyüdükten sonra çok şey olmuş lan. Ne önemli lan bunu? Ne önemlisiniz lan? Kes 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 kes. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy. Arkadaşlar işte ben de askerliğimi bu arada yapıyorum. Dedim ya. Oğlum kaç bak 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 bak. Bak şundan bir tane vur, bir tane vur çek. Bir tane vur çek, bir tane vur çek. Bir tane, bir tane daha, bir tane daha. Bir de ben, ben de çekiyorum.
Aradan
Abi kuzenim beni rahat bırakmıyor ki. Arkadaşlar ben bu videoyu yayınlayacağım. Çok seviyorum biliyor musun video çekmeyi? Benim ilk başladığım gün böyle bir gündü.
Güzellikle başladı.
Bak şimdi bak şimdi bak şimdi fake atacağım mı?
Güzellikle başladı.
Ne oldu lan?
Rahatsız edemedim ya.
Aa!
Versene borç.
Gider misin yanımdan? Abi gel misin lan? Abi, ay kardeş. Kuzen gider misin?
Tamam mı?
E, kuzenim böyle beni rahat bırakmıyor.
Seneye sen de evde olacak.
Benim
Evet
Artist.
Bak arkadaşlar
Küreklerini.
Ama oğlan çocukları kızlar yine sanki kızı daha yaramaz değil mi abla?
diyorsunuz ki sonra e, abone olmuyorsunuz. Ben de üzülüyorum. Halamlar burada konuşuyor.
Yaramaz ama.
Ses gelemeyebilir ve sesini açın.
Gerçi evet işte ama
Tamam arkadaşlar.
Görmemişsin.
Ha, sen kimsin lan?
belli olmuyor ya.
Sen benim patladı adam.
Ama daha çok oluyordu.
Adam adam tamam.
Senin kızın var ya ta benim kaynım oldu.
Ben almayacağım. Ben hemen şundan şuradan vuracağım.
Benim kaynım oldu daha da kötü. Şimdi biraz daha.
Keskin nişancıyla vursan
Tamam çok
Krize
fake at.
Abi
girdim mi? Beş saat ağlar.
Öleceksin ki.
Bir de
ben ölmem kuzen.
Biliyorsun.
Benim hayatım silah askerliğimi de böyle yaptım.
senin o kadın o kadın kadın çat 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 senin çocuğun bile.
Sen mi askerli, askere gidiyorsun sen daha on bir yaşında askerlikte böyle yaptın artist.
Babası
Abi kim? Abi kim?
Ya.
Geber lastik öldüm.
Ağlıyor, bakmayın, bakmayın, bir krize giriyor, bir krize giriyor.
Kuzen gider misin ya?
Nasıl bir şey var ya, yapışıyor.
Sikerim ha. Ne yapıyorsun? Ya başka yere gitmek istiyorum da.
Sonra Taha Fener'in sözünde nazar değdi Taha'ya. Taha ondan sonra çok ağladı. Hep ağladı, hep ağladı. Bir şey için ağladı. Hala da okula gidiyor.
Arkadaşlar kuzenimin yüzünden salak benim.
Ya öğretmen diyor ki geçen gün diyor hamurun kapağı kaybolmuş.
Gider misin kanka, Allah Allah.
Bir saat boyunca o hamurun kapağı için öyle ağladı. Bir gözyaşı döküyordu.
Var ya.
Ben diyordu içim kan ağlıyordu.
Ana.
O yüzden. Ben de dersi bıraktım diyor.
Bak ben bu kuzenimin yüzünden video çekemiyorum.
Taha'nın kapağını açmış. Dedim tamam ben diyor, tamam dedim ben sana yarın bir tane şey alacağım.
Çünkü çok rahatsızım.
Hamur alıp geleceğim demiştim. Ben hamur alıp geleceğim. Sen ağlama dersi.
Şimdi bak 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 bak. Eski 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 nişanlardan kim kaldı be yavrum?
Ondan sonra açık kayboldu. Allah'ım bir ağladı, bir ağladı. Bir çocuk onun kalemini ellediği zaman bir ağlıyor, bir ağlıyor. Sonra Murat dedi sen dedi okulda öğretmen dersin Taha al seni öldürür.
Bak şimdi.
Ki şimdi öğretmen bana da ağlamıyor demiyor.
Bu da böyle bir ağlıyor.
Şimdi ağlıyor, işte ağlıyor, ağlıyordu bir şey oldu. Kapıda bir tane çantasını ellemiyordu. Kimse onun tuzunu ellemiyordu. Öğretmen tek oturmuş en altta. Kimse onun şeysini ellemesin diye. Şimdi ya diyor, bir hamur kapağı, kapağı içinde benim dedi ki Özlem Hanım dedi, ben dedim ki efendim hocam. Dedim Taha niye bu kadar değişik bir çocuk?
Ne var lan? sekiz can götürüyorum hadi.
Hı?
Bir tane daha koyarsam var ya bitti işim.
Bu mantarı aldım.
Ben ne bir şeyim lan.
Kantır.
Dedim
Abi yapma.
Silah çek silah.
ne?
Abi sülalelek mi geliyorsunuz?
Sen
Ha?
Ay yok o alıyor kocaman
yemiyor.
Bak böyle oldu.
sen demiyor ki.
Bak böyle oldu.
Gider misin lütfen yanımdan?
Bir tane iki tanesi de sana çok bile.
Hmm.
Çocuklar yemiyor. Biz kendimize yaptık. Ben de Nesin'le Özlem de Özlem'e de getirsin.
Arkadaşlar bu video saçma geçti ya.
Yapalım yiyelim.
Çocuklar bunu nereden buldun öyle?
Bir de alanımız bozuldu ya.
Pazarda aldım ben. Hı hı.
Hep adam
Defa görüyorum.
Benimle
bırakmıyor. Ben dedim bir tane hastamız var, çok istiyor.
bak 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 bak. Bir tane bir tane daha.
Dedim ona şey yapacağım, fırına atacağım, vali parçaları.
Bir tane daha. Değiş bunu.
Mahsus ne adam dedi, hepsi hiç kimse seni görmez. Dedim onun için kıyma
Bir tane.
yaparım fırına.
Olan şişini.
Bu bozacak yasaktır ha.
Evet çok bozuluyor.
Çocuklar yemiyor.
Çok da pahalı ya. on sekiz milyon olmuş kilosu.
Ee, sekiz.
On
Bir tane daha.
Yeter.
Evet.
Bir tane daha.
Yok, kapatayım.
Bir tane daha.
Kapatayım şey.
Kaç kişi arkadaşlar?
Tamam ben buğday fasulye tencere koyacağım.
Gir gir ortaya gireceğiz, ortaya ortaya mecbur ortaya.
Tencere, tencere getirsen alsana.
Değil mi?
Yok yok ben.
Bana
Yok küçük tencere koyma şunda.
Arkadaşlar babaanneler çok bağırıyor ya.
Tencere çıkaracağım. Tamam.
Bağırıyorsunuz ya.
Tencere ayrı ayrı karıştırmayacaksın.
Ya. Arkadaşlar bu sefer sizin için tek bir tek bir
Fasulyeyi.
Abla.
alanda video çekeceğim.
E, ben galiba iki üç gündür Zümra'yı kucağıma uzan, uzanarak emziriyor ya.
Var ya çekeceğim artık. Altı kişiyiz. Yani.
Kulakları, kulakları ağrıyor.
Sonra bir tane bir tane buradan bir tane bir tane
Doktor
Olmaz.
bir sürü can götürüyor.
Küçük.
bana demişti ki uzandırarak giderken doktor bana dedi ki bir keresinde Zümra'nın kulakları iltihap kaplan, iltihap kaplamıştı.
Bir şey mi? Sen ölsün. Arkadaşlar çok ses biliyorum abi.
Ya kaplanma. Doktor dedi ki sen de yat, yatarken yanında mı yatarak emziriyorsun dedi.
Biliyorum abi, biliyorum abi abi abi. Biliyorum abi.
O da dedi o kulakları sebep olur. Herhalde ben birkaç gündür yatıyorum, ondan Zümra'nın kulakları ağrıyor.
Bu. Bir tane daha.
Nasıl yatıyor baba?
Yani kucağımda yatıyor. Beraber uzanıp beraber uzanarak yatıyoruz.
Böyle mi?
Ben yatıyorum ya.
Çat.
O da benim
Kim yine burada?
Ben hep böyle yapıyorum.
kucağıma gelip ama bu, bu kıza iltihap öyle oluyor çünkü ya.
Kim yine?
Ya sütüm çok çabuk var, çok kaçıyor boğazına.
Kim yine burada?
Böyle böyle böyle.
Tek atıyor ya.
Ya çok ağlıyorum ya. Babam da normalde babası veriyordu kahvaltısını.
Videomuz biter ya burada. Bence bitsin. Neden siz salak salak şeyler konuşuyorsunuz? Değil mi? Arkadaşlar abone olun, tamam mı? Kendime bir pislik yapacağım.
Daha böyle ağlamaya devam ederse çocuk psikolojisine girmem lazım. Allah korusun çocuklarda sonra da travmaya oluşuyor.
Öl.
Ama ağlaması pek normal değil.
Beş, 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 dörde, dörde yedi, yedi,
Yani bir ay, bir ay boyunca ağladı, ağladı, kaç gündür ağlamıyor işte. O demek ki
yine vıt vıt.
Ben okuldan çıkıyorum.
Hı hı.
Altı.
Korkuyordu, kimseye cevap veremiyordu ya. Abisi de yoktu. Ötünce çok ağlıyordu. Ben de abimle baş kavga etmiş. Sonra giderdi, benim çocuklar dövmez de abimi döver. Kadın istemezler de durmayı öğrendi. Abisiz yaşamayı öğrendi sonra. Abi hep olmuyor olmaz. Mahallede de öyle. Abi olmadan kapının önüne çıkamıyor. Çıkamıyor. Tek abi de olmaz ki. Şimdi bir sürü arkadaş edinmiş kendine. Yusuf'u okula göndermiş olsaydım başına çok belaya girerdi.
Daha iyi destekliyor.
Neden?
Bir de olacak bir her tarafı götürüyor.
Şey yok, Yusuf mesela şey ona ona vuracaktı, bu sefer güçlü olacak, beni arayacaktı. Kadın da pek sağlam bir kadın değil, anormal bir kadın. Yani bunlar öğretmenleri gibi vurdum vurmak değil. Çok problemli bir kadın.
Ay, ah, ah.
Minnacık bir çocuk yaramazlık yapsa hemen o çocuğun ailesini ağlıyor, çağırıyor. Çocuğun yaşadığı ben ben
Şey bir de burada biter ya. Bu ne?
Anlamış olmuyor bak kendi kızı.
Çok sinirliyim.
Ya.